Can ve bedenin dengesini sağlamak. Bu da bir bilgelik. Üç tane sekiz kuralıyla hem bedenimizi, hem canımızı, hem ruhumuzu asansörle masaya çıkıp geçirdiğimiz bir mekanik dönem. Dünyevi, yani hayvani dürtülerimiz için faydalı olan gıdaları aşırı miktarda tüketerek onları bir ruh mekaniğiyle, ruh enerjisiyle dengeye gelmeye başlar. Bu nokta bizim tekamülümüzün son aşaması. Hangi konuda? Yaratım konusunda. Evet ustalar, can dostlar, denge değil, denge ile insanın tekâmül aşamalarındaki en önemli faktörü de tamamlayacağız sizlerle beraber. Geçen sohbetimizde demiştik ki denge sadece hayvani kısımda, yani madde boyutunda değil. Bizim bir de başka bir boyutumuz. Sistem içinde yaratılışımızdaki canın kendi varlığıyla canla olan dengemiz ve bu canın da ruhla olan dengesine, yani madde boyutunun mana boyutuyla olan dengesine gelin biraz bakalım. Çünkü bu boyut, bu nokta bizim tekamülümüzün son aşaması. Hangi konuda? Yaratım konusunda. İnsanoğlu kendi bedeninin ihtiyaçlarını karşılarken de bir denge içinde olmak, canın bu konu için harcadığı zamanı ve enerjiyi canla bir alma verme dengesi içinde bir armonide, bir birlikte tutma, birliktelikte tutmak zorunda. Bu ne demek? Çok basit. Can, yani bu bedenin varoluş enerjisi, bu bedeni kendi gelişimi için tutar. Kendi gelişiminde bir aracı, bir yapı olarak tutar. Ve bedenin de kendi ihtiyaçlarını karşılaması için ona bir enerji ve onun varoluşunu, dinamiklerini sağlayan bir pil gibi düşünün. Bir enerji sağlayan, onu harekete getiren, onu besleyen, varoluşunu destekleyen bir enerji olarak durur. Dolayısıyla bedenin de canla dengeye gelmesi lazım. Eğer beden canla dengeye gelebilirse o zaman beden can ikilisi ruh mekaniğiyle, ruh enerjisiyle dengeye gelmeye başlar. Bedenle canın dengesi nasıl olur diye sorarsanız çok basit. Hepimiz bedenlerimize çok sağlıklı ve de dengeli bakmak zorundayız. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksiniz. Biliyorum nereden çıktığını. Çok basit.
Mümkün olduğu kadar temiz gıdalarla beslenmek zorundayız. Maalesef bugünlerde, bu yaşam çağında bu, bu pek doğru gitmiyor. Bu bedene sağlıklı olarak bakmak zorundayız. Yani onu temiz tutmak zorundayız. Onun bakımını yapmak zorundayız. Onun kendi enerji platformunda korunmasını sağlamak zorundayız. Ki can doğru sonuçlar için doğru ivmeler versin. Bedeni canın daha kolaylıkla kendi yaşamını, kendi enerjisini uygulaması için ve organlar olarak sinir sistemi, sindirim sistemi, kan dolaşım <laughs> sistemi olarak dengeli tutmak zorundayız. İkide bir parlayıp harlayıp birilerine kızıp gidip onları dövmeye kalkmamalıyız. Veya olur olmaz saçma sapan şeylerle, ilaçlarla veya takviyelerle hastalığımızı, her duyduğumuz şeyi bedenimize uygulayarak kendi bedenimizi şifalarken canın enerjisini tüketmemeliyiz. Veya uyku düzenimize, kendi içimizdeki yaşam dengesini sağlayan eril dişil dengemize veya dahası bu beden madde dünyasında sahip olmak istediklerimizin ihtirasına, hırsına ve egosuna kurban olmadan, bedeni buraya kurban etmeden yaşamalıyız. Bunları madde madde söylerken belki bağlantıyı kuramamış veyahut da neyi anlatmaya çalıştığımı çok rahat açık ifade etmemiş olabilirim. Gelin bunu yine günlük yaşantıdan örneklerle verelim. Eski atalarımız diyor ki günü üçe bölmek zorundasın ki doğum isterlerinde de böyle. sekiz saat uyumalısın, sekiz saat çalışmalısın, sekiz saat dinlenmelisin. Kendine, kendin için enerji harcamalısın. Kendine vakit ayırmalısın. sekiz saat çalışmak, dünyevi yani hayvani dürtülerimiz için. sekiz saat kendimiz için çalışmak, bedenimiz için, mutluluğumuz için çalışmak, yani can için çalışmak. sekiz saat uyumak. Bu canın ve bedenin sahip olduğu öğretileri ruha aktarmak için bu alandan çıkmak. Gördüğünüz gibi üç tane sekiz kuralıyla hem bedenimizi, hem canımızı, hem ruhumuzu bir anda dengeye getirdik. İşte bu üç sekiz dengesi bütün sistemde, yani bir günün üç tebe bölünme sistemi, bütün doğum isterlerinde, bütün kadim sistemlerde vardır. Bunu hayatımızdaki üçleme diye bütün okullarda da vardır bu. Üçleme diye anlatırlar. Nedir? Çocukluk, bebeklik, çocukluk dönemi, olgunluk dönemi, yaşlılık dönemi.
Veya gün doğumu, öğlen, gün batımı. Bunların hepsi bir üçleme üzerine kurulur. Yine teslis bir üçleme esası üzerinde yürür. üç sekiz üçleme sistemi, üçler sistemi bunun temelini oluşturur. Yani bedenin büyük bir dengeyle canla birlikte çalışması ve bedenle canın birlikte ruhla dengede olması. Bu biraz zor bir denge sistemidir günümüz şartlarının içinde olursa. Neden? Çünkü beslenmemize dikkat etmeyiz. Şimdi fast food dediğimiz çabuk yiyelim, çabuk tüketelim, çabuk gidelim, işimizi çabuk halledelim diye kullandığımız bir yemek disiplinimiz var. İki, kahve, çay dediğimiz bizim için faydalı olan gıdaları aşırı miktarda tüketerek onları bir enerji ve zevk unsuru haline getirmek var. Üç, bunların hepsinin ötesi, kendimize ayırdığımız sekiz saati yok edeceğimiz şu akılsız, işe yaramaz mekaniğin kölesi olmak var. Dahası evden çıkıp kapıdan arabaya binip ofise gidip ofisin otoparkına park edip asansörle masaya çıkıp geçirdiğimiz bir mekanik dönem var. Oysa evden çıkıp belli bir miktar yürüyüp belli bir toplu taşımaya binip işe yakın bir durakta inip yine yürüyerek işe gidip bedenimizi sistemle, çevremizle uyumlu bir hareket dinamiğine sokmaktan çok uzağız. Günlük yaşam kuralları bizim bu üç dengemizi, üç sekiz dengemizi maalesef tersine çeviriyor. Televizyon dediğimiz bir yapı, cep telefonu dediğimiz bir kaos, işe yetişmek gibi bir zamanla, olmayan zamanla kavga ve eve geldiğimiz zaman gece saat birlerde ikilerde yatıp sabah beşlerde kalkarak uyku dinamiğinde, yani bilginin aktarılması ile ilgili dengesizliği de yine biz yaratıyoruz. Oysa eski atalarımıza baktığımız zaman beslenmeleri günün, mevsimin, o günkü şartların taze meyveleriyle ve kendi emekleriyle pişirdikleri, kendi kotardıkları yemekle yapılan, sohbetlerle, yemekten sonra yapılan sohbetlerle geçen süreler ve genellikle on bir on iki gibi yatıp sekizde kalkılan, altı yedide kalkılan bir süreç. Yani gün doğmadan kalkılan bir süreç. Atalar diyor ki erken kalkan erken yol alır. Güneşi üzerine doğurma. Bunlar çok önemli mesajlar. Günü tamamlamadan yatma. Yani on bir on ikiden evvel yatma ama sekiz saat uykunu tamamlayarak kalk.
Bu çok önemli. Günü tamamlamadan yatmak demek, günün hesaplaşmasını eşimizle, dostumuzla, kendimizle yapıp yatmak demek. Yani bir sohbet demek. İşte dengeler can ustalar. Kendi bedenimizde, kendi içimizde, kendi varoluşumuzu oluşturan iki enerjinin, can ve bedenin dengesini sağlamak. Bu da bir bilgelik. Bu da bir disiplin. Bunu yaparken de eskiler bilirler, turfanda diye bir olay vardır. Sebzeyi, meyveyi mevsimine uygun yemek tüketmek. Fazla miktarda ekmek yeme, fazla miktarda hamurlu iş yeme çünkü beynin çalışmaz derlerdi. İşte size beynin beslenmesiyle ilgili bir kriter daha. Yemeği kendinizin yapması veya evde pişen bir yemek muazzam bir meditasyondur ve o yediğiniz yemeğe sizin kattığınız bir enerjiyi taşır. Sevgiyle yapılmış bir yemek, öfkeyle yapılmış bir yemek, kızgınlıktan baştan sağma yapılmış bir yemeğin enerjisi bedende çok çabuk fark eder. Eğer anneniz babanız evde siz bir öfkeyle yemek yaptıysanız o yemek midenize oturur. Hazmedemezsiniz, mideniz ekşir. Ama sevgiyle yapılmış bir yemek azıcık yeseniz de sizi doyurur ve hiçbir rahatsızlık olmadan midenize şifa olarak geçip gider. İşte can ustalar. Bunların hepsi en son denge dediğimiz, bu boyuttaki en son denge dediğimiz canla bedenin dengesini sağlar. Bunu sağlamak için feda değil, bir denge, zaman dengesi, yaşam dengesi kurmak zorundayız. Hayatımızı iş, hayatımızı sosyal medya, hayatımızı uyku, hayatımızı kendi zevklerimiz için harcadığımız bir zamandan çıkarıp bir denge içinde çevremizle beraber, bahçeyle, hayvanla, dostlarımızla, sohbetle, kitap okuyarak, müzik dinleyerek yaşayacağımız bir denge unsuru haline getirmemiz lazım. Bu da tekamülümüzün beşerden insanoğlundan insana çıkmanın, o tekamül, o farkındalık tekamülünü almanın bir başka yöntemi. Peki diyeceksiniz ki Kutan saçmaladın ya, bunun bizim tekamüle ne alakamız var? Çok basit. Atalar diyor ki sağlam akıl sağlam vücutta bulunur. Sağlam ruh, sağlam bedenle yürür. Sizin bedeninize bakmakla mükellefiyetiniz var. Hepimizin. Hepimizin bedenimizi en sağlıklı haliyle, yani en dengeli enerjiyle, en ritmik, armonik enerjiyle kullanma zorunluluğumuz var. Haldır haldır koşulan bir iş, öfkeyle gelinen bir ev, çarçabuk yapılan bir makarna veya dışarıda yenen bir yemek, bizim hazırlamadığımız, o yemeği hazırlayan ustaların ne yüklediğini içinde bilmediğimiz hamurunda, kahvesinde, suyunda, çorbasında, yağında hangi enerjileri yüklediğini bilmediğimiz bir yemeği yiyerek geldiğimiz, tek başımıza çabuk çabuk yediğimiz Bir dost sohbetinde saçma sapan alkol tüketimiyle veya başka tüketimle bedenimize aldığımız toksik efektlerden oluşan bir beslenmenin bu bedeni eninde sonunda geri dönüşümsüz bazı hastalıklara, atlamalara, çöküntülere yaratacağı kaçınılmaz gerçek. Evet dostlar, tekâmül aşamalarının hemen hemen sonuna geldik. Bundan sonra bir tekâmül daha var. Bir konu daha var. Bu da insanoğlunun farkındalık ekolü. Bu da insanın dünyadan yeryüzüne geçişi, madde boyutundan mana boyutuna geçişteki en önemli unsurlardan biri. Bundan sonraki bir iki sohbetimizde de bu unsuru, bu konuyu dile getirmeye çalışacağız. Tekrar kısa bir moladan sonra tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.